Oh. Ben ne yapıyorum? Allah'ım Allah'ım ne iştir ya? Bedenime söz geçiremiyorum. Lan ben de ruhsara kızıyorum ama doğru düzgün uyanamıyorum ki. Halime bak.
Aa, aa, hoş geldin Firdevs. <laughs> E, gördüğün gibi bu sefer ben erken geldim.
Ay çok teşekkür ederim Müfit Bey.
<laughs> Rica ederim.
İnanın gözlerim yaşardı.
Önemli değil.
Tavşan kardeş, bak sana ne getirdim.
Efendim? Ne bunlar Firdevs böyle be?
Şimdi ben düşündüm düşündüm korkak bir adama acaba ne götürülür diye aklıma bunlar geldi. Şimdi sen bunları otur afiyetle ye. Korkak tavşan Müfit kardeş.
Saçmalama Firdevs. Ya bu sefer kesin.
Ne kesin? Ha, senin konuşmayı beceremeyen bir salak olduğun mu? Evet canım, kesin.
Bu sefer çok kesin, acayip kesin, kesin kes, kesin konuşacağım Firdevs.
Peki, sana son bir şans daha veriyorum. Bu sefer abimle konuştun konuştun. Eğer konuşamazsan senden ayrılırım ve herkese de ayrılma nedeni olarak bamyadan hoşlanmıyorum derim, haberin olsun.
Bamya mı?
Evet bamya. Hem de kurutulmuş küçücük minnacık bir bamya.
Hey be! <laughs> Böylece e, Türkiye'nin e, ilk ve tek depreme dayanıklı kızı ben oldum. Ben, iyi ben. <laughs> Böylelikle Mazhar Bey benimle kesinlikle evlenecektir. Şimdi bu şaheser planımı Menkıbe Hanım teyzeye anlatmanın vakti geldi. Evet. <laughs> Telefon alacağım ama alamıyorum ki. Ne yapmam lazım? Eğilmem lazım. Eğildim, aldım. <laughs> Evet, şimdi çevirelim. Çevrilmiyor. <laughs> Aa, böyle çevirebilirim. Bir, iki, <laughs> ama uzanamıyorum ki. Alo. Aa, evet tamam.
Alo? Alo?
Ee, alo. Ha, Menkıbe Hanım teyzeyle mi görüşüyorum acaba siz?
Evet Reyhan kızım, benimle görüşüyorsun. Yani Menkıbe Hanım teyzenle.
Aa, benim Reyhan olduğumu nereden bildiniz? Eee, size gidi size gidi. Yoksa görüntülü telefon mu aldınız ha?
Saçmalama Reyhan kızım, sadece sesinden tanıdım, hepsi o. Ay hadi hadi hadi, ne söyleyeceksen söyle artık.
Bakın ne diyeceğim Menkıbe Hanım teyze. E, bu sefer öyle bir plan yaptım ki. E, bu plan var ya bu plan, bu plan. E, Fatih Terim'de olmuş olsaydı hemen İtalyanca basın toplantısı düzenlerdi vallahi billahi. <laughs>
Yok canım. Demek planına o kadar güveniyorsun ha? İyi, hadi gel bakalım, bekliyorum seni. Bana bak, elini çabuk tut ha.
Yuhuu! Sizin oraya giden ilk bir şey atlayıp hemen geliyorum Menkıbe Hanım teyze. Hoşçakalın. Gel gözlüğüm gel. Lay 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 lay.
Allah Allah. Ay nerede kaldı bu salak Reyhan? Tamam Menkıbe Hanım teyzeciğim, ben hemen şimdi evden çıkıyorum diyeli beri tam beş buçuk saat geçti.
Vallahi evi kaybetmiş olabilir anneciğim. Biliyorsun daha önce de buraya geliyorum diye yüzerek Kız Kulesi'ne gitmişti.
Heh.
Heh. Nihayet Reyhan Hanım'ı teşrif ettiler. Hoppala! Aa!
Ay, arabalara sığamayınca mecburen yürüyerek gelmek zorunda kaldım.
Reyhan, bu ne hal böyle?
<laughs> Ah, nasıl olmuş Menkıbe Hanım teyze? <laughs> Çok güzel değil mi? Ee, erkeklerin, özellikle de Marmara bölgesindeki erkeklerin e, depreme dayanıklı kızlardan hoşlanacağını düşündüm. Ve kendime demir bir kafes yaptırdım. İyi yaptırmış mıyım? Nasıl yaptırmışım?
Evet, evet. Ee, çok ilginç bir düşünce. Yani e, kim bilir, e, belki de doğrudur. E, belki de erkekler gerçekten böyle depreme dayanıklı kızlardan hoşlanıyorlardır.
Hı hı hı, öyledir.
<laughs> Bence kesin. Hatta yüzde yüz. E, aslında benim kaya zeminde olmamda fayda vardı. Ama e, onu nasıl becerebileceğimi <laughs> beceremedim doğrusu. <laughs>
Hadi, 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 hadi. Şimdi biz Mazhar'a doğru yola çıkalım bakalım. Bir şansımızı deneyelim. Bakarsın bu plan tutar.
Hadi.
Ay iyi de anneciğim, yani bu şekilde nasıl götüreceğiz abimi? Bir kamyonet falan çağıralım bari.
E saçmalama Allah aşkına canım. Ne kamyonet, dur bakayım, dur şimdi. Sen dön, dön. Kızım, kızım nereye dönüyorsun?
E, dön dediniz Menkıbe Hanım teyze.
Reyhan saçmalama. Kapıdan dışarı çıkacaksın, bu tarafa döneceksin.
Ha.
Allah Allah, sen öyle mi yürüyorsun kızım?
Aa! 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 Ruhsar, Ruhsar vücudumun bütün kullanım hakları bana aittir. Onu böyle başına buyruk yapmakla suç işliyorsun ya.
Ha. Hadi ya! Sen elin karılarıyla fingirdeşirken ne yapmış oluyorsun acaba?
Lan ben kimseyle fingirdeşmiyorum. Allah Allah.
Ha, cezanı çekeceksin bakalım. Madem vücudun isteklerine söz geçiremiyorsun, o zaman vücudun kendi başına buyruk olacak. Bakalım insanın beyniyle değil de vücudunun istekleriyle hareket etmesi nasıl oluyormuş muş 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 muş.
Ulan on şişe bira içip gelip mezarını sulamazsam bana da Mazhar demesinler. Oh!
Bundan sonra vücudun ne istiyorsa o olacak hayatım. Ama eğer istersem kendi kendine akupunktur yapmanı engelleyebilirim.
Oh! Oh! Ah!
Oh, oh, oh be. Ay, ah, ah, ne manyak vücudum varmış ya. Ulan şiş batırılmayı sever mi bir vücut be?
Ay evet, yani senin de vücudun istekleri biraz tuhaf yani.
Oh.
Acaba, dur bakalım vücudun ne isterdi, ne isterdi?
Ruhsar ne oluyor? Bak yine yine istemim dışında bir şey. Ah! Ah! Yandım hala, kurtar beni Ruhsar, kurtar!
Ay çok şeker. Eh madem öyle.
Ah! Ulan ne, ne manyak deniyor hortlaksın sen be. Senin şu yaptıklarını Duygu Asena görse bir daha kadın hakları falan savunmaz, unutur. Ay, maç olur kadın be.
Neyse, izninle ben kaçayım artık canım. Seni çılgın vücudunla baş başa bırakıyorum.
Hadi git, nereye gidersen git. Rospu.
Valide Sultan geldi. Gel gel gel, yavaş yavaş, değme bir yere, yavaş. Yavaş minik kuşum.
Oh.
Bak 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 bak. Sana Marmara bölgesinin en güvenilir kızını getirdik.
Evet Mazhar Bey, depremle yaşamaya alışmak gerçekten de bayağı zormuş.
Allah Allah, anne Reyhan'ın nesi var? Niye böyle kuş kafesinin içinde?
Aa, aşk olsun abi. O bir kuş kafesi değil. Bu bir deprem kafesi ve tamamıyla Reyhan'ın buluşu.
Hı? Aa.
Ya.
Reyhan bu kafesin içinde depreme karşı son derece güvenilir bir kız oldu.
Bak minik kuşum, bu devirde güvenebileceğim bir eş bulmak hortumlanmamış banka bulmaktan daha zor.
Evet. Aman anne.
Evlen gitsin şununla canım. Ondan iyisini mi bulacaksın Allah aşkına aman.
Evet Mazhar Bey, ben kendim olduğum için söylemiyorum. Yani ben kendim olduğum için söyleseydim namert olurdum. Yani benden iyisini bulursanız Şam'da kayısı olmazsa bir şeftali olabilir ya da domates olabilir.
Tamam, Reyhan'la evlenmeyi kabul ediyorum anasını satayım.
Ne?
<laughs> Sağ olun.
Yalnız e, nikah masasında beni sandalyeye sımsıkı bağlayacaksınız.
Aa.
Sandalyeye mi bağlayalım?
E, evet, e, hatta gerdeğe bile o şekilde girmek istiyorum. Sımsıkı, bağlı.
Ah sen hiç merak etme minik kuşum. Biz seni öyle bir sıkı bağlarız ki artık evliliğinin onuncu yıl dönümünde çözülürsün vallahi.
E tamam o zaman. Niye bekliyoruz? Hemen gidip nikah hazırlıklarına başlayabiliriz.
Dur, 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 kapı çaldı. Sen şöyle gel şimdi, yabancı gelir misafir falan. Bu manyak ne demesin. Ha, dur orada öyle ha.
İyi yaptın abi. Ha.
Geldim, geldim, geldim. Ha, hoş geldin kanka.
Merhaba kanka. Ee, seninle çok önemli bir konuda konuşacağım kanka.
E, tamam, annemler burada, birazdan gidecekler. Bekle, gitsinler konuşalım.
Aa,
Anne, anne.
Şimdi konuşmana hiç gerek yok. Abim yarın evleniyor. O zaman konuşursun, daha garanti olur işimiz.
e tamam peki, madem sen öyle diyorsan öyle olsun, ne yapayım ya. Tamam daha sonra konuşalım madem acelesi yok kanka.
Ha, ne, ne oldu? Bir şey oldu, garip bir şey oldu.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok.
İyi o zaman, tamam sen bilirsin. Ne zaman istersen gel konuşalım oğlum.
Hadi bakalım kızlar, biz gidiyoruz.
Tamam.
Hadi kızlar.
Daha yapacak bir sürü işimiz var.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi.
Yürüyün yürüyün.
Hadi bakalım.
Çekil
Evet, benim yarına
Kızlar.
çocuğum, çekil çekil.
Gel bakalım.
kadar bir sürü dantel
Hadi bakayım, hadi.
Yürü bakalım, yürü bakalım, hadi
işlemem lazım. Zaten çeyizim yoktu hiç.
Yürü.
bakalım.
Kızım dikkat et, bacaklarımı kıracaksın, yavaş.
Aa, hadi kızlar, hadi kızlar.
Hadi görüşürüz anneciğim. Hadi, hadi. Oh. Sen görürsün Ruhsar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El